Bütün anneler hamile olduklarını öğrendikleri anda hissettiklerini asla unutmazlar. Karnınızda canınızdan bir parçanın büyüdüğü gerçeği inanılmaz gelir. Fas'ta bir kadın dokuz bebek doğurdu. Dünyanın dört bir yanından dikkat çeken yirmi beş yaşındaki Halima Kisey'in bu inanılmaz hikayesine gelin hep birlikte göz atalım. sekiz Mayıs'ta Afrika'daki Halima adındaki kadın, Anneler Günü için özel bir sürprizden fazlasını aldı. Genç kadın sandığı gibi yedi değil dokuz bebeğe hamile olduğunu öğrenince şaşırdı. Hamilelik riskinin yüksek olması nedeniyle Mali'den Fas'a nakledilmek zorunda kaldı ve hamilelikle birlikte büyük değişikliklere neden oldu. Yılın annesinin transferi hükümetin de yardımıyla gerçekleştirildi. Toplamda beş kız ve dört erkek beş yüz gramla bir kilogram arasında sağlıklı olarak doğdular. üç aya kadar kuvözlerde tutulmaları gerekiyordu. Halima'nın ailesi şimdi on iki kişilik anne, dokuz bebek, kocası ve hala Mali'de olan ve eve dönmeyen başka bir kızdan oluşuyor. Halima'nın kocası da çocukların sayısıyla ilgilenmediğini, çünkü onların Tanrı'nın bir armağanı olduğunu söyledi. Allah bize bu çocukları verdi. Onlara ne olacağına karar verecek tek kişi O. Bunun için endişelenmiyorum. Yüce Allah bir şey yaptığında nedenini bilir. Herkes beni aradı. Yetkililer sevinçlerini ifade etmek için aradılar. Onlara teşekkür ederim. Başkan bile beni aradı. Tüm ailenin bir an önce toplanması gerekiyor. Ancak Halima'nın sezaryen doğumdan sonra iyileşmesi için şimdilik dinlenmeye ihtiyacı var, dedi. Subi, Sağlık Bakanı ve Fas'ta doğuma karışan sağlık ekiplerini mutlu son için tebrik etti. Gebelik haftasında meydana gelen doğumda on doktor ve yirmi beş sağlık görevlisi hazır bulundu. Daha önce ultrason yedi bebek duyurdu. Ama sonunda dokuz tane oldu. Anne ve bebekler iyi. Halime artık en çok çocuk doğuran ve hayatta kalan annedir. Daha önce rekor iki bin dokuz yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde sekiz çocuğu olan Nadia Süleyman'a aitti. Malezya ve Avustralya'da hala başka doğum kayıtları var. Ancak ne yazık ki bebeklerin hiçbiri birkaç günden fazla hayatta kalmadı. Son olarak Halima, Orange operatöründen bir anne olarak bir tapu hediyesi olarak beş milyon dolarlık bir çek aldı.